Merhaba arkadaşlar, hepiniz videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta premium gerektirmeyen sunuculara göz atacağız. Bu videoda iki tane premium olmayan sunucu göreceğiz. Bu arada bu sunucuların ikisi de Türk yapımı sunucular. Mesela şu anda olduğum sunucu sonoyuncu. Bakalım burada hangi oyunlar varmış, hep birlikte bakacağız. Mesela Survival Titanium oyunu var. Gördüğünüz gibi en çok oynanan oyun bu. Skywars var, Bed Wars var. Egg Wars oynanmıyor. Skyblock var. Başka burada çeşitli çeşitli oyunlar var. Fakat bunlar hiçbirisi gördüğünüz gibi oynanmıyor. Yani oynansa bile çok az kişi oynuyor. Bugün evet, hangi oyuna girdik? Yanlışlıkla galiba birisine bastık. Bugün Survival Titanium oyununa bakalım. Evet, bu oyunu oynadığım bir videoyu şu anda i butonuna koydum. Oradan izleyebilirsiniz. Bu oyunun mantığını size göstereceğim. O videoyu izlemeyenler dikkatle baksınlar. Burada bir kaptanımız var bizim ve burada bir sürü adalar var. Avrasya'ya giriyoruz mesela. Evet, Avrasya'ya şu anda girdik. Burada belirli şeylerden para kasabilirsiniz. Mesela kimisi farm yapar, para kasar. Bu arada farm nasıl yapılır? Onun da videosu kanalda bulunuyor. Şu anda onu da i butonuna koydum. Kanaldan aratarak da bulabilirsiniz bu arada. Neyse. Bir yöntemde işte maden kazıyorsunuz böyle. Ve bunları satıyorsunuz. Böylece zengin oluyorsunuz diyelim. Şimdi demirler var. Demirleri satabilirsiniz. Demir kazıp satabilirsiniz. Torç koyalım bu arada. Demir kazıp satabilirsiniz. Evet, altımızı kazdığımız için lava düşüp bütün itemlerimizi de kaybedebiliriz. Dikkatli olmakta fayda var o yüzden. Üzerimde şu anda görmüş olduğunuz gibi titanyum set bulunmakta. Yani oyunun ismi titanyum ve titanyum isimli maden var. Bu madeni de yapabiliyorsunuz, üretebiliyorsunuz. Böyle madenlerde çıkmıyor. Evet, satın alabilirsiniz veya bir şekilde üretiliyor sanırım. Yanlış bilgi vermek istemiyorum. Şimdi bu madenleri topladık diyelim. Peki madenleri nasıl satacağız? Şimdi onu göstereceğim. İşte gördüğünüz gibi altınlarım var. Spawn diyorsunuz öncelikle ve Titania limanına geri dönelim. Bu arada 10 saniye süre veriyor ışınlanmak için. Hareket edersen ya da savaşa girerse ışınlanma iptal olur. Bu arada zıplama, hareket etmek sayılmıyor. Şimdi tüccara gidiyoruz. Piyasa 2568'den biz 2567.9'a koyacağız. 2567.9 unutmayalım.
Tüccar ekle 2567.9 diyelim ve hepsi yazmayı unutmayalım. Eğer siz 64 tane isterseniz 64 yazabilirsiniz. Fakat envanterinizdeki bütün elmas, altın, mücevherleri satmak isterseniz hepsi yazmanız şart oluyor. 71 tane eşya başarıyla tüccara eklendi. Şu anda en ön sırada biziz. Bunu kontrol etmeniz de gerekiyor bu arada. Önünüze geçecek olurlarsa bu eşyayı bir eşyayı iptal et diyorsunuz. Basıyorsunuz 71 onaylaya bastığınız zaman o iptal oluyor ve tekrardan piyasaya sürebiliyorsunuz eşyayı. Başka satmak istediğiniz eşyalar varsa buradan satabiliyorsunuz. Bir de şöyle bir şey var, onu da gösterelim. İhale isimli bir komutumuz da var. Bu komut ne işe yarıyor? Mesela mevcut ihalelere bakalım. 70.000 kinasa titanyum kazma satıyorlar. Bunu alabilirsiniz. Paranız varsa mesela tıklıyorsunuz buraya, 100 artı diyorsunuz ve şu tike bastığınız zaman ihaleyi teklif veriyorsunuz ve en son teklif veren ihaleyi alıyor. O yüzden mesela şurada birinci gelene şurada süre var. O süre bitene yakın teklifi verirseniz kilitleniyor ve sizde kalıyor. Mesela kazma sizin oluyor. Bilmem anlatabildim mi? Konuşamıyorum şu anda. Acayip bir şekilde tilt oluyorum. Neyse. Bu oyun bu kadardı. Bu arada bu sunucu bir tek bu oyundan bu sunucuda bir tek bu oyun yok. Başka bir oyunda göstereceğim. Ona geçiyoruz şu an. Evet, sıradaki oyunumuz, korkmayın hile falan açmadım. Creative, yani yaratıcı mod diyelim. Yaratıcı modda böyle bir sürü Barış Özcan'ın fotoğrafını yapmışlar. Bir sürü sanat eserleri yapıyorlar burada. Benim de arsam var. Fakat benim böyle güzel süslemeli bir sanat eserim yok. Arsaya gitmek isterseniz mesela home yazıyorsunuz ve ben kendi arsamın ismini yazıyorum ve evet, arsama geldim. Burada birkaç tane blok var gördüğünüz gibi. Bir şey yok ama isterseniz burada şaheserler yaratabilirsiniz. Bu da böyle bir şey. Bu arada burada evet, survival moda da geçebiliyorsunuz. Biliyorsunuz ve arkadaşlarınızla burada VS'de atabiliyorsunuz. Evet, creative'e geçelim. Mesela bir tane build yapalım.
Bu arada mouse'un hassasiyeti çok fazla. Onun farkındayım. Şu anda onunla uğraşamam ama. Oyunum İngilizce bu arada. DOS yazalım. Ve evet. Evet, gördüğünüz gibi bunu böyle yaptık ve cam. Buraya da cam koyalım. Evet, böyle bir şey yaptık. Evet, sıradaki sunucumuz craftrise. Bu arada yazılar niye böyle? Hiçbir fikrim yok. Şu anda bu sunucunun oyunlarına göz atıyoruz. Mesela burada da bu arada Creative oyunu bulunmakta. Herobrine Chamber var. Buna girebiliriz. Başka neye girebiliriz? Speed Builders var. Bridge var. PvP tarzı oyun eğer seviyorsanızsa öyle bir oyunu. Onu oynayabilirsiniz. Onun dışında katil kim var? Katil kim girebiliriz? Başka bakalım ne var burada girebileceğimiz başka bakalım ne var? Arena PvP var. Evet, Arena PvP atalım. Böyle değil. Arena PvP tıklayalım. Derecesiz. Evet, bu ucu yapalım. Dikkat! Bundan sonra izleyeceğiniz görüntüler aşırı noobluk içerir. Tahammül edemeyecek arkadaşlar varsa videodan şu anda çıkabilir. Böyle bir oyun var burada. Bakalım. Aha. Abi ne oluyor? Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Eğer videom hoşunuza gittiyse beğen tuşuna basmayı, yeni videolardan haberdar olmak için abone ol tuşuna basıp bildirimleri açıp yorum atmayı unutmayınız arkadaşlar.